Saygıdeğer misafirler, değerli İş Bankası mensupları ve kıymetli hazirun. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin en köklü kurumlarından biri olan İş Bankası'nın 100. kuruluş yıl dönümünü kutlamak üzere bir aradayız. Bu önemli buluşmada sizlerle birlikte olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum ve tüm konuklara hoş geldiniz diyorum. 100 yıl önce atılan bu adım sadece bir bankanın başarı hikayesi değil. Aynı zamanda Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ileri görüşlü liderliğinin de sonucudur. Atatürk, Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığının ülkenin siyasi bağımsızlığı kadar hayatı olduğunu her zaman vurgulamıştır. Ekonomik bağımsızlık ulusal egemenliğin güvencesidir. İş Bankası da bu vizyonun ışığında kurulduğu günden bu yana Türkiye'nin ekonomik kalkınmasının en önemli yapı taşlarından biri olmuştur. Atatürk'ün ortaya koyduğu vizyon yalnızca kendi dönemiyle ilgili değil, gelecek nesillerin de yolunu aydınlatacak bir rehberdir. Onun ekonomik ve sosyal alanlarda hedeflediği modernleşme süreci yalnızca Batı'yı takip etmek değil, Türk milletini dünya sahnesinde hak ettiği konuma getirme çabasıdır. Değerli misafirler, Atatürk'ün işaret ettiği muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkma hedefi doğrultusunda ilerlerken yalnızca ekonomik başarılar değil, kültürel değerlerimizin korunması ve dünyaya tanıtılması da en önemli önceliklerimizdendir. Bu bağlamda bizler sadece ekonomimizin büyümesine değil, kültürel zenginliklerimizin tüm dünyaya tanıtılmasına hizmet etmek için var gücümüzle çalışıyoruz. İş Bankası vesilesiyle bir araya geldiğimiz bugün de Bakanlığımızın gelecek vizyonuna ilişkin bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Sene başında ortaya koyduğumuz 60 milyon turist, 60 milyar dolar turizm geliri hedefimiz Türkiye'nin turizmdeki küresel gücünü bir kez daha kanıtlamaktadır. Türkiye sadece deniz, kum ve güneş değil aynı zamanda tarihin derinliklerinden gelen kültürel zenginlikleriyle de turistlerin ilgisini çekmektedir. Turizm sektörümüzün bu başarısında dünya çapında gerçekleştirdiğimiz arkeolojik çalışmaların ve kültürel miras projelerimizin büyük bir rol oynadığını söylemek gerekiyor. Geleceğe miras projemiz ile Türkiye'nin dört bir yanında gerçekleştirdiğimiz arkeolojik kazılar ve restorasyonlar kültür turizmini desteklerken ülkemizi cazibe merkezi haline de getirmektedir. Elbette kültürel mirasın korunması kadar geniş kitlelere tanıtılması da bizim için önemli. Bu nedenle hayata geçirdiğimiz gece müzeciliği uygulaması kültürel zenginliklerimizi daha geniş bir turist kitlesine tanıtma fırsatını sunuyor. Özellikle sıcak yaz aylarında turistlerimiz antik şehirleri gece gezme şansı buluyor ve bu deneyim sosyal medyada büyük ilgiyle paylaşılıyor. Bu yenilikçi yaklaşım turizm gelirlerinin yaygınlaşmasına katkı sunarken kültürümüzün daha geniş kitlere ulaşmasını sağlıyor. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına yönelik bakanlığımızın hedefleri tahmin edersiniz ki sayfalara sığmayacak kadar fazla. Ama ben başlık başlık aktarmaya devam ediyorum. Bu topraklara ait değerlerin Türkiye'ye geri dönmesini sağlamak bizim en önemli hedeflerimizden biridir. 2018-2024 yılları arasında ülkemizden yurt dışına çeşitli sebeplerle çıkarılan 7839 eseri titiz bir takip neticesinde yeniden ülkemize getirdik. Sadece bu yılın ilk 9 ayında getirdiğimiz eser sayısı ise 35 oldu. Yani 35 varlığımız ait olduğu vatan topraklarına geri döndü. Bizim en önemli başlıklarımızdan bir diğeri de restorasyon ve renovasyon çalışmalarımızdır. Kültür varlıklarımızın korunması ve restorasyonu hem tarihimize sahip çıkmak hem de bu değerleri gelecek nesillere en iyi şekilde aktarmak için büyük bir sorumluluktur. Bu kapsamda 2023-2024 yıllarında yaklaşık 6.4 milyar ödenek aktarılarak 270 adet kültür varlığımızın proje ve restorasyonları gerçekleştirilmiş ve gelecek nesillere ulaşması sağlanmıştır. Kültür sanatı geniş kesimlere ulaştırmak ve kültür ile sanatın birbirini destekleyen ekosistemlerini sağlamak için Türkiye Kültür Yolu Festivallerini hayata geçirdik. Bu yıl 16 şehrimizde toplamda 8 aylık süreci kapsayan şekilde festivallerimizi gerçekleştiriyoruz. İş Bankası'nın 100. yıl vesilesiyle ekonomik bağımsızlık kadar kültürel bağımsızlığımızın da nedenli önemli olduğunu bir kez daha hatırlıyor. Bu değerli kurumumuzu yürekten kutluyorum. Türkiye İş Bankası kuruluşunun 100. yılında ayrıca Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürlüğümüzce düzenlenen 21. Uluslararası Bodrum Festivali Bodrum Bale Festivali'ne de ana sponsor olmuştur. Banka modern Türkiye'nin inşasına hizmet eden pek çok değerli projeye imza atarak bu ülkenin aydınlanma yolculuğuna önemli katkı katma değerler sağlamıştır. Bu vesileyle İş Bankasına katkılarından dolayı teşekkür ederken ülkemizin turizm ve kültür alanında gelecekte de dünya sahnesinde çok daha güçlü bir konumda olacağına olan inancımı paylaşmak istiyorum. Hep birlikte daha aydınlık bir gelecek için çalışmaya devam edeceğiz. İş Bankası da bu doğrultuda hem Türkiye'nin kalkınmasına hem de uluslararası rekabet gücüne katkı sunarak Atatürk'ün vizyonuna sadık kalmıştır. Bugün İş Bankası sadece finansal alandaki başarılarıyla değil, sosyal sorumluluk projeleri, sanata ve kültüre yaptığı katkılarla Atatürk'ün ileri görüşlü bakış açısının bir temsilcisi olmuştur. Değerli misafirler, konuşmamın başında da vurguladığım Atatürk'ün muhasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkma hedefinin bugün de Türkiye'nin önündeki en büyük ideal olduğunu söylemek istiyorum. Bu idealin gerçekleşmesi ancak bilimde sanatta, ekonomide ve toplumsal kalkınmada sağlam adımlarla mümkündür. İş Bankası bu yolculukta her zaman Türkiye'nin öncü kurumlarından biri olmuştur ve olmaya devam edecektir. Gelecek yüzyıla bakarken Atatürk'ün vizyonuna bağlı kalarak dünya ile rekabet eden bir Türkiye'nin inşasına hepimizin üzerine düşen büyük sorumluluklar var. İş Bankası'nın 100 yıllık yolculuğu yalnızca bir bankanın değil, bir milletin kararlılığı inancı ve geleceğe olan umudunun da hikayesidir. Bu hikayenin en güçlü ilham kaynağı ise kuşkusuz Atatürk'ün bizlere bıraktığı eşsiz mirastır. Bugün burada bu mirasın izinde Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında İş Bankası'nın aynı azim ve kararlılıkla ülkemize hizmet etmeye devam edeceğine olan inancım tamdır bu vesileyle İş Bankası'nın tüm yönetici ve çalışanlarını tebrik ediyor bu yolda başarılarını artarak devam etmesini diliyorum. Sözlerime son verirken konferansın çok başarılı sonuçlara ulaşacağına inandığımı belirterek tüm konuklarımıza saygı ve sevgiyle selamlıyorum.